Evet sevgili arkadaşlar, dedik ki Sivas Kongresi'nde seçilen temsiliyetinin baskıları uyguladığı yöntemler sonucunda Damat Ferit hükümeti istifa etti. Onun yerine Ali Rıza Paşa hükümeti kuruldu ki Ali Rıza Paşa milli mücadeleye daha sıcak bakan bir adamdı. İşte Ali Rıza Paşa hükümeti kurulduktan sonra temsil heyetiyle İstanbul hükümeti arasında bir yakınlaşma meydana geldi ve bu yakınlaşmanın sonucunda da Amasya görüşmesi, Amasya mülakatı ya da Amasya protokolleri diye anılan olay gerçekleşti. Kimi sınavlarda Amasya görüşmesi diye soruyor, kimisinde Amasya protokolü, kimisinde Amasya mülakatı. Yani Ö S Y M farklı farklı şeyler de soruyor. Bu toplantı yirmi yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında gerçekleşti. Bu toplantıya, bu görüşmelere İstanbul Hükümeti adına Salih Paşa, Salih Hulusi Kezrak, temsil heyeti adına da Mustafa Kemal, Rauf Orbay ve Bekir Sami Bey katıldı. Bu görüşmelerde üçü açık ve imzalı, ikisi gizli ve imzasız beş protokol yapıldı. Dolayısıyla sınavlarda bize Amasya görüşmelerinde alınan kararlardan biridir değildir şeklinde bir soru gelmesi çok mümkün değil. Çünkü beş tane protokol var, gizli protokol var, açık protokol var. O yüzden de önemli hususları bize sorulabilir. Şimdi bu görüşmelere katılan Salih Paşa burada Mustafa Kemal'e diyor ki burada alınan kararlar resmi değil, ben döndüğümde hükümete kabul ettireceğim, ettiremezsem istifa ederim diyor. Fakat ne kabul ettirebilmiştir ne de istifa etmiştir Salih Paşa. Şimdi burada dediğim gibi bütün kararları bize sormaları mümkün değil ama önemli bazı kararlardan bahsedelim yine biz. Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Bu Erzurum'da, Sivas'ta alınan kararlardan biriydi. Yine Sivas Kongresi'nde alınan kararlar Mebusan Meclisi'nin onayına bağlanmak şartıyla bu görüşmelerde uygun görülmüştür. Yine burada alınan kararlardan biri Mebusan Meclisi derhal toplanmalıdır ama İstanbul'da toplanması doğru değildir. Şimdi arkadaşlar burada Mebusan Meclisi toplansın ama İstanbul'da toplanmasın diyoruz. Nerede toplanma, toplanacağına dair herhangi bir karar yok. Ankara, Sivas vesaire bir yer belirlemiyoruz. Diyoruz ki İstanbul'da toplanmasın, Anadolu'da toplansın. Mesela böyle bir soru gelmişti bir sınavda. Diyor ki Amasya görüşmelerinde aşağıdaki kararların hangisinde kesinlik yoktur? Meclisin toplanacağı yer. Meclis İstanbul'da toplanmasın diyoruz ama nerede toplanmasına dair bir kararımız da yok. Dolayısıyla meclisin toplanacağı yerle ilgili kesin bir karar yok. Ve bu Amasya görüşmelerinde alınan kararlardan bir tek hayata geçirileni sevgili arkadaşlar Mebusan Meclisi'nin toplanmasıdır. O da nerede toplandı? İstanbul'da toplandı. Yine Seçimler serbestçe yapılsın, seçimlere mümkünse karışılmasın, özgür bir ortamda seçimler yapılsın, Hristiyanların seçime katılması, tüm siyasi görüşlerin seçime katılması sağlansın. Ayrıca burada yine İttihatçılığa bir vurgu var. İttihatçılığın uyanması ülke açısından sakıncalı sonuçlar doğurur. Onun için İttihatçılığın uyanması önlensin şeklinde kararlar alınmıştır. Yine burada tabii Malta'daki tutuklular, biliyorsunuz o dönemde sürgün yeri Malta. Malta'daki tutuklular İstanbul'a getirilip yargılansın, milli mücadele yanlıları görevden alınmasın, milli mücadele karşıtı zararlı basının faaliyetleri önlensin, Kuvayi Milliye maddi yönden desteklensin gibi kararlar da var bu Amasya görüşmelerinde yapılan protokollerde sevgili arkadaşlar. Şimdi tabii bu dediğim gibi burada bir tek hayata geçirilen Mebusan Meclisi'nin toplanması kararıdır ama her ne olursa olsun Amasya görüşmeleri önemlidir. Neden önemli? Bir kere İstanbul hükümeti bir temsilcisini gönderip temsil heyetiyle böyle bir protokol yapması demek İstanbul hükümetinin temsil heyetinin hukuki varlığını tanıdığı anlamına gelir. Muhatap almış, onunla protokol yapmış ve resmi olarak, hukuki olarak tanımıştır. Yine burada Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin hukuki varlığını da İstanbul hükümeti ne yapmış oluyor? Tanımış oluyor. Ayrıca İstanbul'la temsil heyetinin böyle bir görüşme yapması halkın temsil heyetine olan e, güvenini, itibarını da artırmıştır. Şimdi arkadaşlar bunun dışında İstanbul hükümeti ile temsil heyeti arasında yapılan bir görüşme var mı? Evet var. O da nedir? Bilecik görüşmesi. Bilecik görüşmesi. beş Aralık bin dokuz yüz yirmide beş Aralık bin dokuz yüz yirmide Amasya görüşmesinin dışında bir de Bilecik görüşmesi var. İstanbul hükümeti temsilcileri e, geliyorlar. Te-, Ahmet Tevfik Paşa'nın hükümetinin temsilcileri geliyor. Bilecik tren istasyonunda Mustafa Kemal'le görüşüyorlar. Fakat bu görüşmelerden de bir sonuç alınamamış. Hatta Mustafa Kemal zaten Salih Paşa'da sözünde durmadı demiş. Çünkü Salih Paşa Amasya'da ne demişti? Bu kararları İstanbul hükümetine kabul ettireceğim. Ettiremezsem istifa edeceğim demişti. Fakat ne kabul ettirmiş ne de istifa etmişti. Dolayısıyla bu Bilecik görüşmesine İstanbul hükümetini temsilen gelenler Mustafa Kemal'le görüştüler Bilecik tren istasyonunda. Fakat buradan bir sonuç çıkmadı. Hatta Mustafa Kemal bu İstanbul hükümeti temsilcilerini bir müddet alıkoydu, trenle Ankara'ya getirdi. Bir müddet alıkoyduktan sonra İstanbul'a gönderdi. Demek ki Mustafa Kemal İstanbul hükümeti temsilcileriyle iki kere görüşmüş. Birinde temsiliyeti başkanı sıfatıyla, Bilecik görüşmesinde ise hangi sıfatla görüşmüş? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı sıfatıyla görüşmüş sevgili arkadaşlar. Şimdi Amasya'daki bu görüşmelerin, yapılan bu protokollerin ardından Sivas'ta da bir Sivas Komutanlar toplantısı yapıldı on altı yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz on dokuz tarihlerinde. Bu toplantıya kimler katıldı? Mustafa Kemal, Rauf Orbay, Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Bekir Sami Kundu, Ömer Mümtaz, Süreyya Yiğit ve Şemsettin Bey katıldı. Bu Sivas Komutanlar toplantısının üç ana gündem maddesi vardı. Neydi bunlar? Bir, Mebusan Meclisi'nin toplanacağı yer. Şimdi dedik ya biz Amasya görüşmelerinde Mebusan Meclisi toplansın ama İstanbul'da toplanması doğru değildir demiştik. Bu toplan, Mebusan Meclisi'nin toplanmasını İstanbul hükümeti kabul etti ama İstanbul'un dışında toplanmasının kanuni esasiye aykırı olduğunu belirterek nerede topladı? İstanbul'da. O yüzden Sivas Komutanlar toplantısında artık İstanbul'da toplanmasını kabul ediyor komutanlar. Fakat bazı kişilerin İstanbul'a gitmesinin sakıncalı olacağı yönünde de karar alınıyor ki bunlardan biri Mustafa Kemal, gitmesi halinde tutuklanma vesaire durumlar olabilir. İkincisi, Milli Meclis, Mebusan Meclisi toplandıktan sonra temsil heyetinin, heyeti temsiliyenin ve diğer milli kuruluşların e, durumu ne olacak, alacağı şekil ne olacak, devam mı edecekler, etmeyecekler mi? Bu konu görüşülmüş. Burada da Mebusan Meclisi toplansın, bir müddet devam etsin, bir durumu görelim, oradaki milli duruşu görelim, ona göre buna karar verelim diye düşünmüşler. Üçüncü ana gündem maddesi de Paris Barış Konferansı'nın hakkımızdaki kararları karşısında nasıl bir yol izleneceği şeklinde üç gündem maddesinde toplandı. Burada kararlar alındı. Ayrıca bu Sivas Komutanlar toplantısında sevgili arkadaşlar, temsil heyetinin merkezinin Ankara'ya taşınması da gündeme geldi ve bir müddet sonra da temsil heyeti ne yapacak? Ankara'ya taşınacak sevgili arkadaşlar. Evet, merhaba arkadaşlar. Sivas Komutanlar toplantısında temsil heyetinin Ankara'ya taşınması yönünde bir karar alınmıştı. Bu kararın ardından yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda temsil heyeti Ankara'ya taşındı. Peki neden temsil heyetinin merkezi, milli mücadelenin merkezi Ankara oldu? Bu Ankara'nın merkez seçilme nedenleri neler? Bir kere Ankara işgal edilmemiş ve her yönden güvenli bir yer. İkincisi, Ankara'nın kontrolü Ali Fuat Paşa'da, Ali Fuat Cebesoy'da ve bir kolordu var. Dolayısıyla işgal edilmesi de çok kolay değil. Yine Mebusan Meclisi İstanbul'da toplanacak. E dolayısıyla İstanbul'daki Mebusan Meclisi'nin toplantılarını Ankara'dan daha rahat takip etmek mümkün. Çünkü İstanbul ile rahat ulaşım ve haberleşme imkanlarına sahip Ankara. Bir başka sebep, Yunanlarla yapılacak olan savaş alanlarına, yani Batı cephesine Ankara'nın Sivas'tan daha yakın olması da Ankara'nın merkez seçilmesinde etkili. Ayrıca Ankara halkının milli mücadele yanlısı olması, milli mücadeleye destek veriyor olması da Ankara'nın merkez seçilme nedenleri arasında. Şimdi size sorularda şey gelebilir.
Ankara'nın başkent olma nedenleri. Ankara'nın başkent olma nedenleri başka, Ankara'nın milli mücadelenin merkezi seçilme nedenleri başka. Bu ikisini ayıralım. Mesela burada der size işte meclisin Ankara'da olması, bakanlıkların Ankara'da olması. Temsiliyeti Ankara'ya geldiğinde ortada ne bir Türkiye Büyük Millet Meclisi var ne bakanlıklar var. Dolayısıyla o Ankara'nın başkent olma nedenleri arasında bu ikisini lütfen birbirinden ayırt edelim. Bu arada İstanbul Hükümeti son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin, hani Amasya görüşmelerinde demiştik ya, kabul edilen tek karar son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin toplanması kararıydı. Onlar da Kanun-i Esasi'ye aykırı diye İstanbul'un top dışında toplanmasını kabul etmemişti ve son Osmanlı Mebusan Meclisi on iki Ocak bin dokuz yüz yirmide toplandı. Nerede toplandı? İstanbul'da toplandı. Tabii bu Mebusan Meclisi'nin seçimlerine müdahale etmediler. Niye etmediler? Dediler ki nasılsa İstanbul'da toplanacak. Bizim isteğimizin dışında bir karar almaları çok mümkün değil. Tabii bu seçimleri bazı partiler protesto ettiler. Seçimlere katılmadılar. Ve özellikle Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu'na mensup kişiler birçok yerde seçimi kazandı. Tabii Mustafa Kemal de bu son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne Erzurum'dan aday oldu ve Erzurum mebusu seçildi. Mustafa Kemal ama İstanbul'a gidemedi, gitmedi çünkü giderse başına bir sürü iş gelecekti. Şimdi burada da size şunu sorabilirler. Mustafa Kemal T B M M'ye nereden milletvekili seçilmiştir, mebus seçilmiştir? Son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne. Şimdi son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne Erzurum mebusu seçiliyor. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne nereden mebus seçiliyor? Ankara'dan. Bu ikisini de lütfen dikkat edelim. Tabii e, meclis henüz açılmadan Mustafa Kemal milli mücadele yanlısı bazı mebus seçilen kişilerle, gelebilenlerle Ankara'da bir araya geldi ve onlardan bazı taleplerde bulundu. Dedi ki bir, beni gıyabımda meclis başkanı seçin. Ben gelemiyorum ama gıyaben beni meclis başkanı seçin. İki, mecliste bir Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu kurun ve bu mebuslara, Ankara'da bir araya geldiği mebuslara misak-ı milli tüm ayrıntılarıyla anlattı. Ve tabii meclis toplandı. Fakat Mustafa Kemal'in bu talepleri yerine geldi mi? Bir kere meclis başkanlığına gıyaben Mustafa Kemal'i seçmediler. Önce Reşat Hikmet seçildi. Fakat bir müddet sonra Reşat Hikmet ölünce onun yerine Erzurum mebuslarından Celalettin Arif Bey Mebusan Meclisi Başkanı oldu. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu kurulamadı. Onun yerine Felahı Vatan adında bir grup kuruldu. Bu gruplarla ilgili de arkadaşlar mesela T B M M'de de gruplar var. Mesela böyle bir soru gelebilir. Hangisi T B M M'deki gruplardan biri değildir? Felahı Vatan T B M M'de değil, nerede bir grup? Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde bir grup. Bunu da ayırt edelim. Şimdi Burada son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Mustafa Kemal dedik ya Misak-ı Milli tüm ayrıntılarıyla anlatmıştı ve Misak-ı Milli kararları da alındı. Şimdi Mustafa Kemal biliyorsunuz Amasya Genelgesi yayınlandıktan sonra İçişleri Bakanlığı Mustafa Kemal'i görevden aldığını bildirmişti. Fakat Mustafa Kemal erken davranıp istifa etmişti. O görevden almanın ardından Mustafa Kemal'in bütün nişanları, ünvanları, sanları alınmıştı. Burada dediler ki Mustafa Kemal istifa etti. Bu nişanlarının, unvanlarının, e, sanlarının iade edilmesi gerekir. Ve neticede son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Mustafa Kemal'in tüm nişanları ve Fahri ya, Padişah Yaverliği ünvanı Bakanlar Kurulu kararıyla ve Padişah Vahdettin'in onayıyla iade edildi. Mustafa Kemal tekrar bütün nişanlarını ve ünvanlarını geri almış oldu son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde dedik ki Misak-ı Milli kararları alındı yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide. Bu Misak-ı Milli kararlarına Peyman-ı Milli, Ahd-ı Milli diye isimler de verilmiştir. Öyle de anılır. Peki bu Misak-ı Milli'de ne kararlar alındı? Şimdi Misak-ı Milli'de bir kere Anadolu'nun sınırları çizildi. Sınırları çizerken neyi esas aldık? Mondros'un imzalandığı tarihi otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Mondros'u esas aldık. Dedik ki Mondros Ateşkes Anlaşması'nın imzalandığı tarihten itibaren Türk yurdu işgal kabul etmez bir bütündür. Yani Edirne'den Batum'a, Sinop'tan Musul'a kadar olan o misak-ı milli sınırlarımızı çizdik. Çünkü Mondros'tan sonraki işgalleri kabul etmiyoruz dedik ve Mondros'u esas alarak sınırlarımızı çizdik. Boğazlar konusunda ise dedik ki İstanbul ve Marmara'nın güvenliği sağlandığı takdirde, bakın ön koşulumuz Osmanlı'nın payitahtı İstanbul ve Marmara'nın güvenliği sağlandığı takdirde Akdeniz ve Karadeniz boğazlarının dünya ticaretine ve ulaşımına açılması yönünde bizimle birlikte ilgili devletlerin oy birliğiyle vereceği karara uyulacaktır. Yani ama ön şartımız payitaht İstanbul'un ve Marmara'nın güvenliği sağlandığı takdirde. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda başlarken, daha da savaşa girmeden kapitülasyonları tek taraflı kaldırdığını ve borçları ertelediğini bildirmişti. Fakat İtilaf devletleri buna itiraz etmişti. Şimdi biz burada kapitülasyonlarla ilgili diyoruz ki siyasal, yargısal, parasal ve benzeri alanlarda gelişmemizi önleyici her türlü sınırlandırmaya, yani kapitülasyonlara karşıyız. Tabii Osmanlı'nın bir sürü de borcu var. Saptanacak borçlarımızın ödenmesi konusundan da bu ilkelere aykırı herhangi bir karar alınamaz diyoruz. Yani öyle duyun umumiye falan olmasın, bizi sınırlandırmasın diyoruz.
Yine Misak-ı Milli de azınlıklar konusunda karar alınmıştır. Azınlıklar konusunda diyor ki gayrimüslim azınlığa tanınacak haklar çevre ülkelerdeki Müslüman azınlığa tanınan haklar oranında olacaktır. Yani mütekabiliyet esasına göre, karşılıklılık esasına göre siz bizim azınlığımıza ne verdiyseniz mütekabiliyet esasına göre biz de sizin azınlığınıza onu vereceğiz. Yine Misak-ı Milli kararları içerisinde halk oylamasına dair de karar var. Üç yerde halk oylaması talebimiz var. Bir, diyor ki Batı Trakya'nın hukuki durumunun tespiti için halk oylaması yapılmalıdır. Bakın burada Batı Trakya bizde değil, Misak-ı Milli sınırlarının içerisinde değil. Ama Batı Trakya'da yaşayan ciddi bir Türk nüfus, onların hakları, hukukları var. O yüzden diyoruz ki Batı Trakya'nın hukuki durumunun tespiti için. İkinci halk oylaması talebi, biliyorsunuz Kars Ardahan Batum üç Mart bin dokuz yüz on sekiz Brest-Litovsk Anlaşması'nın gereği olarak halk oylamasıyla kırk yıl sonra anavatana katılmıştı. Buna itiraz edenler var. Biz de diyoruz ki Kars, Ardahan, Batum yani Elviye-i Selase, üç liva. Burada gerekirse yeniden halk oylaması yapılabilir. Biz buranın Türklüğüne güveniyoruz. Halk oylamasıyla bize katılmıştı. Ha, itiraz ediyorsanız gerekirse yeniden halk oylaması yapabiliriz diyoruz. Üçüncü yer ise diyoruz ki Arapların yoğun olarak yaşadıkları yerlerin geleceğine de bölge halkı karar versin. Arapların yoğun olarak yaşadığı yerler bölge halkının vereceği karara göre oranın geleceği belirlensin diyoruz. Demek ki Batı Trakya'nın hukuki durumunun tespiti, gerekirse Kars, Ardahan, Batum ve Arapların yoğun olarak yaşadığı yerler. Peki bu Misak-ı Milli'nin önemi nedir? Sevgili arkadaşlar, Misak-ı Milli bir kere bizim Kurtuluş Savaşımızın kesin programıdır. Ulusal bağımsızlık belgesidir. Tabii bu Misak-ı Milli'de askeri çözümlerden ziyade biz ne önermişiz? Siyasi çözümler önermişiz. Bakın alınan kararların içerisinde savaş, mavaş herhangi bir şey var mı? Askeri bir çözüm var mı? Yok. Genelde siyasi çözümler önerilmiştir. Tabii bu aynı zamanda Misak-ı Milli ilkelerinin belirlenmesi, İtilaf devletlerle yapılacak olan barışın esaslarını da ortaya koymuştur. Yani biz itilaf devletlerine diyoruz ki bizimle barış yapacaksanız şayet Misak-ı Millimiz var. Buna uygun olacaksa barış yapalım. Yine bu Misak-ı Milli'de Türk yurdunun sınırlarını çizmişiz ve Sivas Kongresi'nin kararları da burada Millet Meclisi'nce, Mebusan Meclisi'nce ne yapmıştır? Onaylanmıştır. Şimdi bu kararlara bakıyoruz. Bu kararlar dedik ya, bağımsızlık belgesidir bu.
Egemenliğe dair, ulusal egemenliğe dair herhangi bir karar alınmamıştır Misak-ı Milli'de. Misak-ı Milli Kurtuluş Savaşı'nın kesin programı ve milli ulusal bağımsızlık belgemizdir. Ulusal egemenliğe dair herhangi bir karar yoktur. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide bu kararlar alınmıştır sevgili arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi son Osmanlı Mebusan Meclisi seçimleri yapılırken İtilaf devletleri olsun, gerek İstanbul hükümeti olsun seçimlere herhangi bir müdahalede bulunmamıştı. Hatta demiştik ki Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin üyeleri birçok yerde seçimi kazanmıştı. Mustafa Kemal Erzurum mebusu seçilmişti. Çünkü onlar diyordu ki nasılsa İstanbul'da toplanacak, bizim isteğimizin dışında bir karar almaları mümkün değildir. Fakat son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde misak-ı milli kararları alınınca İtilaf devletleri İstanbul'u on altı Mart bin dokuz yüz yirmide resmen işgal etti. Tabi biliyorsunuz İstanbul'un fiili işgali Mondros'tan sonraydı. Mondros'tan sonra İtilaf donanması gelip Haliç'e demirlemişti. Hatta Mustafa Kemal hani Yıldırım orduları dağıtılıp İstanbul'a geldiğinde yanında yaveri varken o manzarayı görüyor ve ne diyordu? Geldikleri gibi giderler diyordu. O bir fiili işgaldi ama resmi işgal. Önce İtilaf devletleri dokuz Mart'ta ne yaptı? Türk Ocağı'nı bastılar. yüz elli milliyetçi aydını tutukladılar. Daha sonra on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul resmen işgal edildi ve aralarında Rauf Orbay, Ziya Gökalp, Kara Vasıf Bey gibi e, milli mücadele yanlısı mebuslar tutuklandı ve o zamanki sürgün yeri Malta adasına sürüldü. Daha sonra tabi bu İstanbul'un işgali haberini, resmen işgali haberini Mustafa Kemal'e telgrafçı Manastırlı Hamdi verdi. Daha sonra soyadı kanunu çıkınca Manastırlı Hamdi'ye de Mart on altı soyadı verildi. Tabi bu İstanbul'un resmen işgali sürecinde Ali Rıza Paşa hükümeti milli mücadele yanlısı diye baskılar sonucu istifa etti. Yerine Salih Paşa hükümeti kuruldu. Fakat onun da milli mücadeleye sıcak baktığını bildiği için İtilaf devletleri onların isteği ve baskısı üzerine iki Nisan'da Salih Paşa hükümeti de istifa etti ve aradıkları adamı buldular. Damat Ferit hükümeti beş Nisan bin dokuz yüz yirmide kuruldu. Bütün bu gelişmelerin ardından son Osmanlı Padişahı altıncı Mehmet Vahdettin on bir Nisan bin dokuz yüz yirmide siyasi zorunluluklar gerekçesiyle ne yaptı? Mebusan Meclisi'ni kapattı. Milli iradeyi tamamen ortadan kaldırdılar. Zaten Mustafa Kemal ısrarla, Mustafa Kemal ısrarla Meclis'in İstanbul dışında toplanmasını isterken bu olacakları öngördüğü içindi ve onlar da gerçekleşti. Peki İstanbul resmen işgal edilince Mustafa Kemal ne gibi tedbirler aldı? Bir kere İstanbul ile her türlü resmi haberleşme kesildi.
Anadolu'daki resmi kuruluşların her türlü para, kıymetli eşya vesaireyi İstanbul'a göndermesi, yani İstanbul'a kaynak aktarımını yasakladı. Gönderen, alan, veren cezalandırılacaktı. İtilaf devletleri dedik ya, Ziya Gökalp'i, Rauf Orbay'ı, Kara Vasıf gibi bir sürü mebusu tutukladı, Malta'ya sürdü. Tutuklanan bu mebuslara karşılık Anadolu'daki itilaf subayları tutuklandı. Ayrıca İtilaf devletlerine ait silah ve cephaneye el kondu. Yine Mustafa Kemal İstanbul'un işgali üzerine İtilaf devletlerinin iç kesimlere silah, cephane, asker sevkiyatı yapmasını önlemek için de Geyve Ulukışla demiryolunu denetim altına aldı. Onların iç kesimlere cephane, malzeme, asker sevkiyatını böylece önlemeye çalıştı sevgili arkadaşlar. İşgal ve Mustafa Kemal'in haklılığı bir kere daha ortaya çıktı. Tabii bu işgal Mustafa Kemal'in haklılığını, öngörüsünü ortaya çıkardığı gibi Mustafa Kemal'e aradığı fırsatı da verdi. Nedir? Anadolu'da milli egemenliğe dayalı yeni bir meclis açmak. Zaten İstanbul işgal edilince, resmen işgal edilince Mustafa Kemal diyor ki artık padişah da esir, hükümet de esir. Dolayısıyla İstanbul Anadolu'ya hakim değil, tabidir diyor ve bundan sonra da meclisin açılması çalışmaları başlıyor sevgili arkadaşlar.